Birazcık saçma bir giriş oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir PUBG videosuyla gene karşınızdayım. Hemen hiç lafı uzatmadan başlıyoruz. Ben bir 2 dakika ayar yapıp geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Çünkü bir güzel ayar yaptım. Hep böyle yaparım nedense. <laughs> Şimdi başlayacak ki. Hala. Of, karizmatik. Arkadaşlar burada hiç beklemiyordum. Ben atlayınca geri kaydı başlatacağım. 2 dakika bekleyin. Şimdi geri geldim arkadaşlar. Çünkü bekletmek istemedim. Ben şöyle silah bulacağım. İnince hep silah buluyorum. Nedense. Lazer buldum, o da güzel. P92 bunu atak. Şöyle güzel bir silah ver lan bana. Molotof, gardiyan bombası falan vardı. Var. Dur. Yakalanmadan başka yerlere de gitmeye çalışacağım. Şurada bir şey var mı? Lazer var. Çanta işte. Buradan da bir şey çıkmadı. Ben yakalanmadan buradan çıkarsam diyeceğim, zaten araba buldum. Zaten buradan silah çıkmaz. Ben buradan basıp gidiyorum. Turboya basılı tutuyorum ki hızlıca gidelim. Evet, şu evlerden bir şeyler çıkabilir. İnşallah buradan bir şeyler çıkar. 5 liraya çıktı sadece.
Oğlum niye hiçbir şey çıkmıyor ya? Vallahi biterim abi. Şuraya baktık zaten. Hiç uğraşmadan şuranın içinden girip çıktım ben. Buralardan bir şeyler çıkar gibi. Şükür. UMP buldum. Gördüğünüz gibi zaten. Bakayım. Heh. Muhafız kalkan hep istediğim şeyler veriyor. Oğlum ben nereye gidiyorum acaba? Bir kişi daha. Son anda. M7 varmış bu adamda. İyi iyi. Güzel loot yapıyoruz. Şunu da UMP ile değiştireceğim. Okey. Tek tek gelsinler bakalım. Arabam da burada. Aha. Evet, bunu da bayılttık. Bundan ne çıkacak acaba? Bir şey çıkmaz ya bundan. Dedim pizon çıktı. Birazcık akıllı olmak gerekmiş. 8 mermi mi? Neyse şimdilik bununla bir idare edelim de. Sonradan değiştiririz zaten. PUBG videosundan başka bir video çekmeyi düşünmüyorum şimdilik. Yine en az 50 beğeni gelirse bir Brawl Stars falan da gelir ya. Zaten önceden atıyordum. Şuraya doğru gidelim. Şuradan adamlar olabilir. Ne oluyor? Evet, bak ne dedim. Buna gidip arabayla ezeceğim. Hiç silahın mermisini bitirmeyeceğim. Neyse boşver. İnşallah ölmem. Pizon var oğlum.
Hayırdır lan? Gelsinler lan onlar dışarı. İki kişi. Şunlar bir... Evet, bunları baydık. Birkaç kişi daha var. Kardeş. Akıllısın. Şunları da bir öldürek. Sonra zaten işimiz kolaylaşır. Bazenler göremiyor olabilirim. Dur, direkt şunu kullanayım ya. Ben canımı da basayım da. Sonra ölmek. Ben videoda bitmesin zaten. Şuradan bir çıktık mı? Dur. Süpürgeyle çıkalım. Evet, adamı gördüm oradan. 2x'i takalım. Adam şurada. Şu ağacın arkasında. Allah. Böyle bayıltırlar. Güzel ya, güzel güzel, tamam. Kardeş kaçma da bir gebertek seni ya. Okey. Neredesiniz? Gördüm. Şimdi bu gerizekalılar beni havadan falan vurur. Hayırdır lan? Kim artistlik taslıyor abisi? 42 seviyeyim ha. Araba geçiyor kanka. Gibi. Gibi gibi. Dur şu öldürdüğüm kişilerin bir lootuna bakacağım neler varmış. M4 varsa alırım. Tamam, MP ile değiştireceğim. Tamam. Süpürge. Arabamız vardı, o nerede şimdi? Şurada gördüm. Bir de şunun lootuna bakak. Buna mı baktık biz ne? Bakayım, evet buna bakmışız ananız. Ben buradan uzaklaşmam lazım. Adamlar benim kaç kere kafama düştü. Ben buradan uzaklaşıyorum. Tehlikeli alan çünkü.
Dur. Konsere gidelim bir. Başladıysa. Buradan belalı tipler çıkabilir gibime geliyor. Oğlum benzinim az kaldı ya. Arabamı gördün mü? O ne lan öyle? Oğlum mecbur bunu alacağız şimdilik. Geri zekalı gel lan buraya seni. Gel gel gel. İndirdik adamı. Gel gel. Okey, bunu da hallettik. Bunda ne var? Bizon var lan. Oğlum mermisi yok mu lan? Neyse ASM hava kanı alacağız. Bunda mermisi yok. 7'yi alacağız. M7. Şimdilik güzel gidiyoruz. Şunu alacağım. Ben de bir canımı basayım. Çünkü ölmek de istemiyorum. Uçakmış lan. Neyse boş ver şimdi. Hemen şu motorumuzu alalım. Buradan basıp gidelim. Oğlum bunun da kontrolü zor ya. Yapma ya. Öf, beynime. Aa. Neyse bir daha gireceğiz. Hemen ben geleceğim gene.